Erdoğan mı Özgür Özel mi?
O cürde kimdir? Kavga kaşağısı. Sokak karıştırıyor. Abi başka bir şey diyeceğim demeyeyim onu. Sokak karıştırıyor, başka bir şey yok. İnsanlık diye bu kadar millet kırılırken o arayı bahçemi birbirine doğuşturacağım. Ki komple toplanalım böyle uyuşturucu olalım. Allah'ın yoluna sarılalım. Bu Türkiye'yi kalkındıralım. Kurban oldum.
Özgür Özel C H P'nin genel başkanı abi.
Ya ne olursa olsun, neyin başka nesi olsun. İnsan insan olsun. En önce insan olsun.
İmamoğlu nasıl abi?
O da aynı. O da onun, o da onun.
Trabzonluyuz.
Olsun Trabzon'da.
E, hemşerin
O ne olursa olsun. İnsan olacak.
İnsan değil mi abi?
İnsan, hayır, öyle insan bize lazım. Bize çalışan insan, bize Allah'ını bilen insan, bize yalancı insan lazım değil. Bu kadar milletin huzuruna çaldı değil. Niye bir tanesi kakı diyemedi ki ben bunu çalmadım diye? Niye demedi? İmzayla senetten desin de ben bunu çalmadım. Niye demeyin? Benim yirmi beş kuruş borcum olsa yiğinin götüne beni buluyor da buluyor haczediği bende bu bu kadar ne ol ne olmaz? Dolar kaçtı, mark ciddi, dolar kaçtı, mark bizim, bizim canımız can değil mi?
Evet, ama çalmadım diyor abi.
Hani nerede tespit ede?
Evet.
Tasdik ede. Seni İmamoğlu'nu kimse YouTube'da ben demedim. Bak Mehmet Tellioğlu demedi. Ha ben Mehmet ben ismim Mehmet Tellioğlu. Mehmet Tellioğlu bunu demedi ki İmamoğlu çaldı. Bunun yanına yürüdüğü adam değil. Can yoldaşı değil.
Çevresi söylüyor.
Çevresi söylüyor. Canını kim anne verirsen ya zaten sana var ya iyilik ettiğin adamdan kork. O birisi sana vurmaz ki.
Evet.